Merhaba. Bugün sizleri evrenin en küçük yapı taşlarından birine, yani atoma doğru kısa ama etkileyici bir yolculuğa çıkaracağım. Atomlar, maddenin temel yapı taşlarıdır. Yani dokunduğunuz her şey, soluduğunuz hava, içtiğiniz su, yıldızlar, taşlar, bitkiler ve hatta siz, trilyonlarca atomdan oluşuyorsunuz. Bir atomun merkezinde çekirdek yer alır. Bu çekirdekte protonlar ve nötronlar bulunur. Çekirdeğin etrafında ise elektronlar, belli bir düzende değil, bir olasılık bulutu içinde dolanır. Atomun yapısı yıllar içinde birçok bilim insanının ilgisini çekmiş, fizik ve kimyada devrimler yaratmıştır. Ancak atomu sadece kitaplarda öğrendiğimiz kadarıyla tanımak, bu harika yapının büyüsünü kaçırmak olur. Çünkü atom sandığınızdan çok daha garip, daha ilginç ve bazen de akıl sınırlarını zorlayan özelliklere sahiptir. Şimdi gelin, atom hakkında belki daha önce hiç duymadığınız on şaşırtıcı gerçeğe birlikte bakalım. Birinci, atomların neredeyse tamamı boşluktur. Bir atomun I doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz U boştur. Eğer bir atomun çekirdeği bir nohut kadar olsaydı, elektronlar neredeyse bir futbol sahasının kenarlarında dönerdi. Yani katı görünen her şey, aslında büyük ölçüde boşluktan ibaret. İkinci, elektronlar belirli yörüngelerde dolaşmaz. Elektronlar, klasik anlamda bir yörüngede dönmez. Modern fizik bize, elektronların bir olasılık bulutu içinde bulunduğunu gösteriyor. Yani onların tam olarak nerede olduğunu söyleyemeyiz, sadece nerede olabileceklerini tahmin edebiliriz. Üçüncü, evrenin atom sayısı akıl almaz derecede fazladır. Bilim insanlarına göre evrende yaklaşık bir sıfır adet atom bulunuyor. Bu sayı, dünyadaki tüm kum tanelerinin toplam sayısından katbekat fazladır. Bu kadar atomu hayal etmek bile neredeyse imkansız. Dördüncü, vücudumuzdaki atomlar yıldızlardan gelmiştir. Vücudumuzda bulunan karbon, oksijen, kalsiyum ve demir gibi elementler, milyarlarca yıl önce patlayan yıldızlar tarafından üretilmiştir. Yani biz aslında yıldızların kalıntılarından oluşuyoruz. Beşinci, sadece bir damla suda kentilyonlarca atom vardır. Bir damla suyun içinde yaklaşık bir nokta beş kentilyon, yani bir, beş yüz sıfır sıfır sıfır, sıfır sıfır sıfır, sıfır sıfır sıfır, sıfır sıfır sıfır, sıfır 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 adet atom bulunur. Bu sayı, dünyadaki tüm plajlardaki kum tanelerinin toplam sayısından bile fazladır. Altıncı, atomlar sürekli hareket halindedir ve değişir.
Vücudunuzdaki atomlar sabit kalmaz. Soluduğunuz hava, yediğiniz yiyecekler ve çevrenizle etkileşiminiz sayesinde her saniye milyonlarca atom vücudunuza girip çıkıyor. Yani siz sürekli değişen bir yapıdasınız. Yedinci atomlar asla birbirine dokunmaz. Katı bir yüzeye bastığınızda sanki moleküller birbirine değiyormuş gibi hissedersiniz. Ama aslında atomlar, elektromanyetik kuvvetler sayesinde birbirine sadece çok yaklaşır. Gerçekte temas eden hiçbir şey yoktur. Sekizinci küçük bir atom, büyük bir enerji kaynağıdır. Einstein'ın E M S I kare denklemi, küçük bir miktar maddenin bile ne kadar büyük bir enerjiye dönüşebileceğini gösterir. Bu yüzden atom enerjisi, özellikle nükleer santrallerde devasa bir güç kaynağı olarak kullanılır. Dokuzuncu kuantum dolanıklık, mesafe tanımayan bağlantı. Kuantum dolanıklık, iki parçacığın aralarındaki mesafe ne olursa olsun birbiriyle anında etkileşimde bulunabilmesini ifade eder. Işık yıllarıyla ayrılmış olsalar bile, biri üzerinde yapılan bir işlem diğerini etkileyebilir. Bu durum Einstein'ın bile kafasını karıştırmıştır. Onuncu doğada olmayan atomlar da üretilebiliyor. Doğada kendiliğinden bulunmayan, laboratuvar ortamında üretilen yapay atomlar da var. Süper ağır elementler olarak bilinen bu atomlar, özel hızlandırıcı cihazlarda birkaç saniyeliğine bile olsa üretilebiliyor. Bunlardan biri de ununseptium adlı elementtir. Gördüğünüz gibi atomlar, sadece mikroskobik parçacıklar değil, evrenin sırlarını taşıyan gizemli yapılardır. Her biri, varoluşun temelini oluşturur. Onlar olmadan hiçbir şey var olamazdı. Bilimin büyüleyici dünyasında başka konularda da bu şekilde keşifler yapmak isterseniz, takipte kalın. Şimdi durun ve düşünün. Sadece bir damla suyun içindeki atom sayısı bile bu kadar fazlayken, evren ne kadar büyük olabilir? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.